Çok amaçlı ve çok yönlü olan Nars'ın Multiple ve Illuminator'ın orgazm renginin iki farklı sonucunu bugün size göstereceğim. Yüzün bir tarafına Multiple'ı, diğer tarafına da Illuminator'ı kullanıyor olacağım. Yüzün sağ tarafına stick şeklinde olan Multiple'ı kullanıyorum. Elmacık kemiklerinin üzerinden uygulayacağım. Bu ürün gerçekten çok amaçlı ve çok pratik bir ürün. Yapısından dolayı ürünü dağıtmanız çok kolay. Elmacık kemiğinin üzerine direkt üründen sürüp daha sonra parmağınızla ürünü yumuşak bir şekilde dağıtabilirsiniz. Çok doğal bir parlaklığı var bu ürünün. Aynı zamanda sıcak bir tonu var. Dolayısıyla sanki sizin kendi yanağınızın kızarıklığı gibi de bir efekt yaratıyor cildinizde. Artı çok amaçlı, gözde de ve dudakta da kullanabileceğiniz bir ürün. Yani sadece bu ürünle bile makyajlı görünüyor olabilirsiniz. O yüzden de çok pratik. Günlük makyajınızda kesinlikle tercih edebileceğiniz bir ürün. Gördüğünüz gibi sadece tek bir parmak yardımıyla ürünü eşit bir şekilde dağıtabiliyorsunuz ve oldukça homojen bir görüntü elde ediyorsunuz. Rengi biraz daha arttırmak istediğinizde ürünü tekrar aynı şekilde elmacık kemiklerinin üzerinden geçin. Bu sefer biraz daha fazla sürebilirsiniz. Ve daha sonra yine parmak yardımıyla çok bastırmadan yüzeysel olarak ürünü eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz ve hafif aşağıya doğru da inebilirsiniz fakat çok inmeyin. Özellikle elmacık kemiklerin üzerinde ve çok hafif şöyle şakak bölgesine çıkabilirsiniz ama gerçekten çok hafif olsun. Ürünün çok yönlü olduğundan bahsetmiştim. Dolayısıyla dudaklarınıza da uygulayabilirsiniz. Yanağa uyguladıktan sonra yine parmağınızla ürünün üzerinden alıp dudakları da geçebilirsiniz. Böylelikle yüzünüzdeki renk kombinasyonu da tamamlamış olursunuz ve daha doğal, daha canlı bir görüntü elde edersiniz. Çok doğal bir ışıltısı var Orgasm Multiple'ın. Hem doğal ama bir o kadar da canlı ve parlak duracaktır yüzünüzde. Ve diğer tarafta da Nars'ın Illuminator'ını uyguluyor olacağım. Yine aynı renk orgazmı uygulayacağım. Dolayısıyla Multiple'lar arasındaki farkı da göstermek istiyorum. Multiple'dan farklı olarak Illuminator'ın yapısı da biraz daha akışkan ve likit bir yapıda. Dolayısıyla parlaklığı da açıkçası çok daha yoğun. Multiple'a oranla en büyük farkı cildinize uyguladığınızda daha ıslak bir görüntü elde ediyorsunuz ve biraz daha parlak bir sonuç elde ediyorsunuz. Yine aynı şekilde parmağınızla uygulayabilirsiniz. Ürünü direkt multiple gibi cilde uygulamadım. Elime sıkıp elimden alıp uyguluyorum. Çünkü bu şekilde daha kontrollü ve daha eşit dağıtabiliyorsunuz ürünü. Dolayısıyla direkt cilde uygulamayın. Sadece elinize sıkın çok hafif ve daha sonrasında cilde aktarıp ciltte dağıtın.
Uygularken dikkat etmeniz gereken ipuçlarından bir tanesi aynı bölgeye, bıraktığınız bölgeye tekrar tekrar parmağınızla geçmeyin. Geçtiğiniz zaman çünkü ürünü kaldırmış oluyorsunuz ve ilk bıraktığınız efekti de aynı zamanda ortadan da kaldırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla Multiple'a kıyasla uygularken Illuminator'ı biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Eşit ve az bir miktarda parmağınıza dağıtıp bırakmanız yeterli. Ve Multiple gibi Illuminator'ı da tüm yüzde kullanabilirsiniz aslına bakarsanız. Fakat nokta nokta kullanmakta fayda var. Yine göze ıslak bir efekt vermek istiyorsanız kullanılabilir. Dudak yüzeyinde kullanabilirsiniz. Bu da dudağınızı daha boyutlu ve daha ıslak gösterecektir. Onun dışında en büyük farkı Multiple ile gözlemlediğinizde daha ıslak ve daha yoğun bir parlaklık elde etmiş oluyorsunuz.